Merhabalar, OpenCV derslerinin bu videosunda bir görüntüyü nasıl okuruz ve bu görüntüden neler elde edebiliriz, bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Şimdi öncelikle benim burada bir proje klasörüm var ve bunun içerisinde bir tane Python dosyam ve bir tane de herhangi bir görüntü dosyası, dosyam var. Ee, siz de bu şekilde bir dosya, bir klasör açıp içerisine bir Python dosyası ve bir de P N G olur, JPEG olur bir tane görüntü dosyası aktarıp, e, videoları o şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi sol tarafta kodlarımızı yazmaya başlayalım. Öncelikle OpenCV'yi import etmemiz gerekiyor. Bunun için import C V iki komutunu giriyoruz. Sonrasında logomuzun path'ini bir değişkene atayalım. Buna image path diyelim ve string olarak logo nokta P N G yazıyorum. Sizin formatınız farklıysa, ismi farklıysa burada, e, kendi görüntünüzün ismini girebilirsiniz. Sonrasında C V iki nokta imread yazıp içerisine bu image path değişkenimi veriyorum. Ve burada okumuş olduğum görüntüyü de image şeklinde bir değişkene atayalım. Evet, şu anda aslında görüntüyü içe aktardık. İsterseniz bunu print edip ne elde ettiğimize bakalım. Şimdi sağ tarafta Python main nokta py şeklinde çalıştırdım ve burada bir sürü iki yüz elli beş değerini görüyorsunuz aslında. Biz görüntüleri aslında matris olarak tutuyoruz. Matris dediğimiz şeyi iç içe listeler olarak düşünebilirsiniz. Görüntü üzerindeki bir piksel bizim için üç elemanlı bir liste. Yani şuradaki iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş değeri bizim için bir tane pikseli temsil ediyor. Bunun için içerisindeki değerler de R G B değerleri aslında. Sırasıyla blue, green ve red, B G R olarak okuyoruz biz OpenCV'de. Ve sırasıyla blue, green ve red değerlerinin sıfır ile iki yüz elli beş arasında bir değer olarak burada bulunması gerekiyor. Burada iki yüz elli beş bizim için en açık rengi yani beyazı temsil ederken sıfır bizim için en koyu rengi yani siyah rengini temsil ediyor. Evet, burada elde ettiğimiz matriste gördüğünüz gibi, e, öncelikle listelerimiz var. Bu listelerimiz pikseller. Bu listelerin içinde bulunduğu listeler var. Bunlar bizim için satırlarımız. Ve bir de bunu kapsayan farklı bir liste var. Burada sadece nasıl kapandığını görüyoruz. Bu da bütün satırların bulunmuş olduğu liste. Yani satırlar, sütunlar ve pikseller olmak üzere üç tane listemiz var aslında burada. Şimdi, e, bu tabii ki pek anlamlı bir çıktı değil bizim için. O yüzden biz görüntüleri bu şekilde print etmekten ziyade okuyup okuyamadığımızı anlamak için, e, shape'ine bakıyoruz. Yani enine, boyuna ve bir pikselin içerisindeki bilgilere bakmak istiyoruz. Bunun için burada direkt görüntüyü değil, görüntü nokta shape şeklinde bu görüntünün şeklini print etmek istiyorum. Şimdi tekrardan kodu çalıştırdım. Gördüğünüz gibi üç yüz yetmiş sekiz, dört yüz yirmi sekiz ve üç şeklinde bir çıktı aldım.
Şimdi bu ne demek? Öncelikle ilk almış olduğumuz çıktı görüntünün boyunu temsil ediyor. Yani bizim height değerimizi temsil ediyor. üç yüz yetmiş sekiz boyutunda, e, üç yüz yetmiş sekiz piksellik bir yüksekliğimiz varmış ve dört yüz yirmi sekiz piksellik bir genişliğimiz varmış. En içerisinde de, yani bir pikselde de bizim üç adet değerimiz varmış. E, bu değer zaman zaman dört de olabilir, bir de olabilir. E, bir değerimiz varsa eğer bu bizim için grayscale'i temsil ediyor. Yani griye ölçeklendirilmiş bir görüntü olduğunu temsil ediyor. Griye ölçeklendirilmiş bir görüntü ne demek? Aslında siyah beyaz bir görüntü demek. Burada yine sıfır bizim için siyahı, iki yüz elli beş bizim için beyazı temsil ediyor. Aradaki renk değerine göre de renk ne kadar büyükse sıfıra o kadar, e, beyaza o kadar yakın bir gri. Ne kadar sıfıra yakın, yani ne kadar küçükse siyaha o kadar yakın bir gri olacak şekilde düşünebilirsiniz. E, dört olduğu zaman da, yani buradaki değerimiz dört olduğunda artık görüntümüze bir de alfa kanalı eklenmiş demek oluyor. Çok kafayı karıştırmayalım o şekilde. Şimdilik üç olarak düşünelim. Yani R G B olarak üç tane değerimiz var. Bunların sıralaması ise B, G, R, yani blue, green, red olarak bulunduğunu bilmemiz şu anlık yeterli. Peki biz bu okuduğumuz görüntüyü nasıl görüntüleyebiliriz? Biraz da buna bakalım. Bu shape'i yazdırdıktan sonra C V iki nokta imshow komutunu kullanıyoruz. Ve içerisine öncelikle bir string değer vermemiz gerekiyor. Bu değer bizim, e, açılacak olan pop-up'ın başlığı olarak düşünebilirsiniz. Açılacak olan pencerenin başlığı. E, buraya şimdilik baş harfi büyük şekilde logo yazdım. Ve virgül bırakıp okumuş olduğum görüntüyü, yani şuradaki değişkenimi veriyorum aslında. Şimdi imshow komutu bize görüntüleme sağlıyor ama bu görüntülemeyi çok hızlı bir şekilde sağlıyor. Yani gösteriyor ve kapanıyor. Biz bunu önlemek için waitKey komutunu kullanmamız gerekiyor. Ben buraya C V iki nokta waitKey yazıyorum. Burada K harfi büyük. Direkt bu şekilde kullanabiliriz. Peki bu ne anlama geliyor? Bir, bu pencere açıldıktan sonra benden bir tuş bekleyecek. Ben herhangi bir tuşa bastıktan sonra artık o pencereyi kapatacak anlamına geliyor. Şimdi bu dosyamı kaydettim ve kenarda tekrar bunu çalıştırıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi başlık benim yazmış olduğum gibi baş harfi büyük logo ve içerisinde benim görüntümün, e, çıktısını burada görebiliyoruz. Ben şu anda herhangi bir tuşa basarsam buradaki program sonlanacak. Yani aslında bu satırın sonrasına geçmiş olacağız. Evet, basit bir şekilde bir görüntüyü okuma, görüntünün shape'ine bakma ve görüntüyü ekranda gösterme konularına değindik aslında. Bu videoda göreceklerimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.